Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir videoda sizlerleyim. Arkadaşlar videoma geçmeden evvel hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdi geçelim videomuza. İbrahim Çelik koldan görüntüler geldi. Ben de sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.